Özür diliyorlar. Ne yapmaya çalışıyorlar ben anlamıyorum Seda abla.
Peki, güzel. Yusuf sen ne diyorsun?
Ya
Böyle bir söz ettin mi?
yok. Bak şöyle bir şey oldu.
Heh.
Şimdi bu biraz abartılı. Bir de siz diyorsunuz ya o şekilde değil de Yusuf bunu demiştir. Gerçekten ben sana katılırım ama bu şekilde bir gün yok.
Hani derler ya, hay ağzını öpeyim senin gibi.
Yok.
Ağzını yerim falan mı dedin?
Bu yok yok öyle.
Ağzını yerim demişindir belki.
Yok yok olmuş olsa tamam öyle demek istedim derim.
Vardır öyle bir sözde.
Tamam ona şey. Aynı şu şekilde oldu. Şu şekilde de oldu diyorum. Kendi kendime de şey yapıyorum. Burada bir takdir ettim Özer'i.
Ha.
Takdir ettim yani pardon size ne takdir ettim yani aferin dedim yani güzel bir şeyler yaptın dedim. İnanır mısın öpülecek kelimesi ağzımdan bu kelime kesinlikle çıkmadı. Ama şimdi tekrardan niye patladı? Müjdat Bey diyorsun bir dakika bir şey söyleyeyim sen Urfalıyım diyorsun bak törelerinden bahsediyorsun şeylerden bahsediyorsun.
Niye patladığını söyleyeyim. Evet, evet. Evet. Evet.
Bak arkadaşım öyle bir şey olmuş olsa bile sen şurada bunu konuşmaman lazım bir.
Bir saniye, evet, tamam dinliyorum, dinliyorum, dinliyorum.
Bak bir saniye lafımı bak bir dakika bir dakika kendi açığını kendin şey yapıyorsun.
Evet, evet. Evet. Evet.
Bu farz et ben onun saçını bile hani ellemişsem bile dışarıda hani öyle bir şey yok.
Evet.
Tövbe haşa öyle bir şey. Sen beni tanıyorsun. Sen bunu gözünle veya da kulağına duydun mu?
Ben gözümle şunu gördüm bak. Şu an ben konuşabilir miyim?
Bak bir dakika. Hayır bak gözünle gördüğünü bak bir saniye.
Konuşayım mı?
Sen bunun ağzından güzele senin dodağın duydun mu değil mi?
Peşinde koştuğunu peşinden bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Bir tane kelime konuş. Ama bir dakika.
Peşinden koştuğunu biliyorum. Tamam mı? Ben bunu gördüm. Sen gelip bana tebrik ettin. Düşünebiliyor musun? Ben gelip seninle Meleği tebrik ediyorum. Yarın çıkın buraya mutluluk yakışıyorsunuz birbirinize. Öbür gün Meleğin arkasından koşuyorum. Yalan. Özer Bey bir dakika.
Hayır Müjdat, hayır Müjdat bekler misin?
Özer Bey servisin içinde var mıydın sen?
Müjdat bekle.
Sen neye karıştırıyorsun sen?
Yusuf sen de
Yusuf bir dakika,
Bir saniye.
bekle. Bir dakika, bir dakika.
bir dakika.
Servis içinde vardı arkadaşlar.
Müjdat bekle. Şu birbirinize adamlık dersi vermekten vazgeçin. Şu yöreleri karıştırmaktan vazgeçin.
Bir de memleket işini karıştırmayın artık.
Şunları yapmayın.
Ben Müjdat Bey'i çok severim. Vallahi daha halan severim ama niçin bu hareketi yapıyor?
Şöyle düzgün konuşun birbirinizle.
Niye bu hareketi yapıyor? Ben Melek'le bana söyleyin ki bir kişi elimle tuttuğunu söyleyin.
Bunu sana güzel mi söyledi?
Ya güzel söyledi evet ama bak ben onu da söyleyeyim.
Ama söylediği kelime bu.
Serviste bak Özer abi de vardı. Bize yakıştıran Özer de vardı bu işin içinde.
Güzel. Bir dakika Müjdat, Müjdat bekle.
Yok muydu?
Güzel. Orada cevabını Yusuf'a kendin vermelisin.
Yani.
Ben hiçbir cevap vermedim.
Yapmayın. Bu erkekleri burada birbirine çarpıştırmak için uğraşmayın. Yapmayın bunları.
Ama Seda abla istemiyorum, rahatsız oluyorum ben Yusuf Bey'den.
Yapmayın. Burada bu çocukları, bu erkekleri birbirine düşürüyorsunuz.
Sürekli dışarıda da geliyor. Hala da aynı şekilde hareketleri. Yusuf dün de aynısını yaptı.
Yani bak rahatsız oluyorsan yanına yanaşma.
Melek bir sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bana özür diletemezsin.
Masasına gidiyorsun, anlaşma yap.
Çünkü Yusuf olursun özür dile diyorsun.
Seda abla bir dakika.
Hayatta özür dilemem.
Bir dakika dinler misin? Bir dinler misin?
O seni bak bir şey söyleyeyim, sen onun peşine koşuyorsun, o da benim peşimden.
Bir dinler misin?
Ama ben ona
Sen ne
Yalan söylüyor
bakmıyorum biliyor musun?
diyorsun güzel ya?
Seda abla, bir şey diyebilir miyim?
İstediğin kadar koş onun peşinden.
Yusuf'un masasına gidiyor.
Ben ona bakmam.
Güzel bir bekle, Melek konuşsun.
Bir dakika.
Evet Melek.
Yusuf'un masasına gidiyor, anlaşma yapıyor. Sırf burada reklam yapmak için, gözükmek için. Yusuf'tan yüz bulamadı. Tamam mı? Şimdi ne yapmaya çalışıyor? Sen yüz bulamadın. Peşine koşan sensin. Bunu sakın unutma. Yusuf'la anlaşma yapmaya çalışıyorsun burada reklam yapmak için.
Bir şey söyleyeceğim. Evet Özer.
Şimdi Seda abla, herkes konuştu. <clears throat> Olayların içerisinde ben de varım. Herkes zaten benim ismimi de zikrediyor. Müjdat olsun, Güzel olsun. Şimdi ben Biliyorsunuz ben size karşı hiçbir zaman yalan da söylemedim. Her şeyin doğrusunu ben anlatmak istiyorum izin verirseniz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Evet.
Peki, evet.
Şimdi ben Yusuf'u seviyorum gerçekten marjinal. Değişik bir kişiliği, değişik bir kimyası var. Bunu biliyoruz, hepimiz biliyoruz. Ama sadece bir kişiyle olsa tamam diyeceğim.
Evet.
O insan onunla reklam yapmaya çalışıyor.
Şu reklam meklam bu lafları sevmiyorum.
Hayır, hayır. Milletin dediği laflar üzerinden gidiyorum Seda Hanım. Yoksa ben buradaki kimsenin zaten reklam veya prim yapma lüksü yok.
Ha.
Ama sadece bir kişiyle Yusuf gündeme gelmiyor. Hatırlayacaksınız Özge vardı. Güzel var. Daha birçok insanla yani Zühre vardı, diğer insanlar vardı. Yani niye bu iş Ömür'de olmuyor, bende olmuyor, bir tek Yusuf'ta oluyor? Yani Yusuf ya gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyor ya da Melek'in dediği gibi, şimdi Melek'e ben çok kızıyorum. Niye? Sizin olayınız defalarca oldu bitti, oldu bitti. En son dedi ki Melek hepimize, bunun içinde Hanife de var, ben de varım. Tamam dedi, bitti dedi. Ben artık dedi Yusuf'la görüşmeyeceğim dedi. Yusuf'un hakkında burada bir şeyler söylenmeye başladığında hemen Yusuf'u savunuyor. Hemen savunuyor.
Laf söyletmiyor.
Söyletmiyor.
Evet, bir şey söyleyeceğim.
Söyletmiyor.
Özlem de Mehmet'e laf söyletmiyor.
Bir şey söyleyebilir miyim Seda ablacığım?
Söyletmiyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyletmez, söyletmez.
Ben tamam burada herkes ayrılıyor, birbirini kötülüyor. Ben ayrıldım diye kimseye kimseye kötüleyecek bir hak şeyim yok yani. Olabilir, ben ayrılmış olabilirim.
Yakışanı yapıyorsun ayrıca.
Yani kalkıp ayrıldım diye kalkıp burada ona buna kötüleyeceğim mi? Yusuf şöyle, Yusuf böyle mi diyeceğim? Ve ayrıca şunu da söyleyeyim. Yusuf'u burada reklam falan yapıyor diyorlar ya. Yusuf'un adlarını kendileri ağzına alıyorlar. Burada çıkarıyorlar defalarca. Sonra Yusuf reklam yaptı.
Şu lafı yasaklıyoruz size. Reklam yapıyorlar.
Oyun oynuyorlar.
Ne bileyim, oyun oynuyorlar.
Oyuncu
Ne ki bu? Bunu anlamıyorum.
falan.
Bu kendi kendinize yaptığınız hakarettir. Bu hakareti siz kendinize yapıyorsunuz. Yapmayın.
Kimse talip gelmez ve evlenemezsiniz.